Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, hani e, Roblox kapanmıştı ya arkadaşlar. Bugün ro- sizlerle birlikte Roblox nasıl açılır onları konuşacağız. Aman onları göstereceğim size, konuşacağız diyorum. Şimdi e, devlet şöyle bir şey e, şey neyi verdi? Böyle yasak getirdi ya Roblox'a, yok bilmem neymiş. Onu e, şey yapacağız. Şimdi ben size göstereceğim. Play Store'ya girdik. Neredeydi lan? Heh, aramaya giriyoruz. Bak görüyorsunuz, durun. Bak şu Secure V P N var ya. Ona tıklay-, e, tıkladığımız zaman e, ben indirdim. Ben indirdim Secure V P N daha güvenli A yazıyor. Ben indirdim. Hat, e, bunu indir, indirmeyenler varsa indirsin. Şey, e, açalım. Burada A K ayarları sunucu, bu ne lan? Bunu izin ver deyin. Bak burayı bağlanmış, burayı bağlandı mı diye kontrol edin. Bağlanmadıysa Roblox'a giremezsiniz. Benim sunucum Almanya şu andaki sunucum. Yani hatta e, isterseniz Fransa yapayım. Öyle diyeyim. Sunucular var. Evet, Türkiye sunucusu yok mu derseniz Türkiye arkadaşlar, Türkiye sunucusu paralı. O yüzden almıyorum. Ha, paralı, bakın göstereceğim. Bakın buraya bastığımız zaman hayır, al işte paralı yani arkadaşlar. Şimdi e, Roblox'a girelim, göstereceğim. Bakın giriyor. Bakın arkadaşlar girdi. Arkadaşlar e, bu videoyu bu videoyu e, bir arkadaşınız varsa gönderebilirsiniz. Bir tadınıza gönderin. E, hatta bir oyuna gireyim. Göstereceğim. Bakın giriyorum. Şimdi yani Roblox'u böyle açabilirsiniz yani. Secure V P N'den açabilirsiniz. Anladığım şey, şey bildiğim kadarıyla böyle. Şimdi giriyordur. Bekle. Bekleyelim biraz. Heh, girdi. Bakın gerçek. Yalan diyenlerin yalan diyenler yalan diyenler engelli arkadaşlar. Yalan değil. Bakın görüyorsunuz zaten yalan olmadığını. Bakın görüyorsunuz şu anda oyundayım. Hatta size bir oynayayım. Bir durun. Aman koyayım, aşağı düştüm. Hatta size bir oynayayım. Durun. Bunu short videosuna da atacağım.
Bu şekilde girebilirsiniz he. Yani bildiğim kadarıyla böyle arkadaşlar. Ee, abone olup like atmayı da unutmayın. Ondan sonracığıma ee, arkadaşlar şunu oynayıp videoyu bitireceğim. Size bugünlük vereceğim bilgi bu kadar. Ee, dinlediğiniz, izlediğiniz ve e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ayrıyetten abone olup like atmayı da unutmayın. Tamam, dur. Oğlum ben niye buraya geçemiyorum? Hayda. Dur şöyle bir yapayım. Ee, şunu e, şunu yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bugünlük vereceğim bilgi bu kadardı. Dediğim gibi. Bu ne oluyor? Oyunda bir kasma oldu bu. Gördünüz mü? Gördünüz mü orayı? Oyunda bir kasma oldu. Orada bir oyun kastı gibi oldu ama anlayamadım. Arkadaşlar, e, bence devlet şöyle bir şey yapması gerek, e, gerekiyordu. Ya hayır, Roblox kapacağına, kapacağına TikTok kapansaydı daha iyiydi bence. Benim düşündüğüm, yani benim istediğim şey bu. Roblox kapanacağına TikTok'u kapat yani. Değil mi? Roblox kapacağına, kapanacağına e, TikTok kapansaymış daha iyi olurmuş. Devlet öyle yapsaymış daha iyi olurmuş da yapmamış işte. Yani arkadaşlar şu anlık benim ee, bu kadar vereceğim bilgi bu kadar. Ee, dur şurada videoyu sonlandırayım. Ee, oğlum. Lan oğlum yüzüm gözükmüyor amına koyayım. Bir buraya bir buraya dönüyor. Tam bir yüzümü göstereceğim. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Umarım videomu hepiniz çok sevmişsinizdir. Abone olup aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiğin isterseniz bak isterseniz sevdiğiniz bir tane arkadaşınıza gönderin. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Sadece size eyvallah. Görüşürüz.